İstanbul Avcılar Tahtakale Zeynebi Kübra Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Erol Aydeniz. Evet Sayın Başkanım, camia tarafından, bölge tarafından çok sevilen, sayılan, hem yardımsever hem misafirperver. Gerçekten kendinizi çok güzel yetiştirmişsiniz. Ee, ben de sizi yakından tanıyorum.
Allah razı olsun.
Allah sizi var etsin. Sizler ee, bu Zeynebi Kübra Camii'nin böyle bir temel atma töreninden bir başlayalım. Kaç yıldır görev aldınız? Kaç yıldır başkanlık yapıyorsunuz? Yönetim kurulunda kimler var? Ee, biraz da Zeynebi Kübra Camii'nin de e, hem e, temel atma töreninden e, başlayalım. Bir de kaç yıldır burada görev yapıyorsunuz? E, projeleriniz nedir? Neler yapacaksınız daha? Sizden dinleyelim.
Öncelikle Tahtakale Zeynebi Kübra Camisi Dernek Başkanlığı'na iki bin on bir yılının altıncı ayında bir yönetim kurulu üyesi olarak başladım. Benden önce Zeynebi Kübra Camisi e, temel atılma töreni yapılmıştır. E, bir kat daha atılmıştır. Bazı maddi sıkıntılardan dolayı camimiz yarım kalmıştı. Yani bir, e, iki yıl, iki buçuk yıl veya fazla da olabilir, tam hatırımda değil. Cami yarım kalmıştı. İşte camimizin e, kerestesi, demiri çürümek durumdaydı. Tabii biz de genç yaştaydık. Yani otuz altı yaşında genç bir arkadaşımız olarak e, caminin yanına hep geçtiği zaman yani beni çok rahatsız ederdi gerçekten. Samimi söylüyorum. Çok rahatsız olurdum. Yani e, Tahtakale'de beş yüz altı yüz sene cemaatimizden evimiz var. E, değerli iş adamlarımız var. Çok saygın, hürmetkar dostlarımız var. Bu beni şahsen çok rahatsız ediyordu. Cami dernek yönetiminde e, başkanımız Hasan Tuncay başkanımız da yaş olarak biraz da yaşlıydı. Ben de çok severdi gerçekten. Halen de sever. Ona da buradan saygılarımı sunuyorum. Bir gün yolda beni gördü. Ee, yani e, ne yapsan diye sordu. Ben de arada bir camiye gidiyorum. Yani sürekli camiye de gitmiyorduk. Yani açık söyleyelim yani. İşte bayramlarda müsait olduğumuz sürece gidiyorduk. Ee, sen ne yapıyorsun diye sordu. Dedim işler güçler iyiydi. Çalışıyoruz dedim Hasan amca. E, hürmetim sonsuzdur. Sen dedi e, camiye dernek başkanı yapabilir misin? Yani sen dedi gayretli görürüm seni. E, Ben dedim toplum isterse o niye olmasın yani. Yaşımız genç ama Allah'a çok şükür. Hem tekstil hayatında dediğim gibi normal e, çıraklıktan tut, insanların içinde insan eğitimi olarak e, bilgi birikimim çok iyi yani. Ona kendime zaten sonsuz güveniyorum. E, arkamda çok iyi bir aile var. Özellikle Kelbay Özcan abim, Allah uzun ömürle ihsan eylesin.
Evet, buradan da kendisine sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Evet, maddi, manevi dağ gibi arkamda durdu. E, buradan Allah Şıkfırna'ya da rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Camimizin çok değerli, kıymetli alimi rahmetli oldu. O da beni çok severdi gerçekten. Ee, öyle bir konuşma oldu. Sonra süreç devam ediyordu tabii ki. Seçime de vardı üç dört ay. Bu süreçte ben de hesap kitap yaptım. Yani camiyeyi yönetmek çok zordur. Çünkü insanları memnun edeceksin bir. İşte camimizde değerli iki tane alimimiz var. Onlara saygıyla selamlarımı sunuyorum. İşte alimlerden iyi geçineceksin. İşte yaşlısı var, gençlere ne iş kuracaksın, gençlerin önünü açacak mısın? E, dini eğitimi yapman lazım, öncülüğü etmen lazım. Bunların e, matematiğini kendim yaptım. Allah Teala da gönlüme o sevgiyi koydu. Yaparım dedim. Sonra işte çağırdık, oturduk, konuşuldu. iki bin on bir yılının altıncı ayında. Bize işte öneri sundular. Ee, buradan tüm cami dernek başkanlarımıza saygılarımı sunuyorum. Ee, bize galiba bir yönetim seçtiler. Ee, değerli alimlerimiz, işte cemaatimiz, işte gidin başkanınızı seçin kendi aranızda. Ben orada itiraz ettim seçim günü. Dedim ben bu camiye dernek başkanı olarak gelmek istiyorum. Çünkü e, ne olursa olsun cami yönetimi hepsi saygın, sonsuz hepsine. Ama başkan tabii ki iş yapması lazım yani. Allah şükrüne rahmet eylesin. O da biraz geç geldi. Ufak tefek e, içeride sıkıntılardan sonra o cemaate sundu. E, camide o gün şartlarda yüz yüz elli insan vardı. Çünkü öyle bir heyecan da vardı. E, dedi cemaate sunalım dedi. Yani e, üyeler haricinde bir de cemaat vardı yani. Cemaate sundular. Herkes iki elini kaldırdı. Yani bir el değil, herkes iki elini kaldırdı. Herkes, tüm cemaat. Yani taraf tarafsız. Hacı Ağa da dedi, kardeşim cemaat Erol Aydeniz'i başkan görmeyi istiyor. Erol Aydeniz bu caminin başkanı olsun. Yönetimimiz gene içeride da, görev dağılımı yapın.
E tabi heyecan olmaz mı yani? <laughs> Bir camiye dernek başkanı oluyorsun. E, cami bekliyor iki yıldır, e, sıkıntılar çok büyük. E, maddi sıkıntı var içeride. Alimlerin maaşı verilmiyor. Yani elektrik su ödenmiyor. E, Allah Teala gerçekten, bir de ben Hazreti Zeynep aşığıyım yani. Hazreti Zeynep'in ne zaman mesela camide dara düştümse Hazreti Zeynep'ten yardım istedim. Hazreti Fatma Zehra'dan yardım istedim. Hazreti Ali Aleyhisselam'dan yardım istedim. Yani siz yürüyün desen, bir de her namazda elimi açıp dua ederdim. Hazreti Zeynep'in adına mı Zeynep bizim cami?
Evet.
Hazreti Zeynep'in cami olduğu için Hazreti Zeynep'e hep elimi açıp dua yardım isterdim. Allah'ım bizi mahcup etme. İşte bir e, yola çıktık. Görev dağılımı yaptı. E, işte bir hafta geçti, ben yönetim kurulumuzu topladım. Allah razı olsun, hepsine buradan saygılarımı sunuyorum. E, görev dağılımı kendim yaptım. Ve camiye başlayalım dedim. Tabii herkes biraz e, şok oldu yani. Camimizin o gün şartta elli altmış milyar borcu var. Hiç kasamızda paramız yok. Yeni gelmişiz. Burada bazı insanlar zannetti ki bu heves olarak gördü. İşte gençti, otuz altı yaşında bir genç arkadaşımız ne yapabilir ki? İşte heves olur, yarın bırakıp gider. Öyle sedasında olan cemaatinde insanlar da oldu. Ama e, dediğim gibi e, azim farklı bir şeydir yani. Aşk farklı bir şeydir. Ben e, o aşkı içimde hissediyordum yani. Sonra e, bir usta çağırdı o gün şartlarda. Bir de cami yapan Salih Usta vardı. Onu da buradan saygıyla selam ediyorum. Gerçekten de Allah razı olsun. İşte eski usta geldi. Ben e, şimdi ticari hayatım olduğu için de hep şunu söyledim. Ya yeni ustaya vereceğiz. Yarın sıkıntı olsa diyecek eski ustanın hatasıdır bu. Eski ustanın hatası olduğu için ben bir şey yapamadım. Ama benim gönlüm kim yapmış camiyi? Salih Usta. Salih Usta'yı çağıralım, Salih Usta'ya verelim. Bu konuda Allah rahmet etsin. Şeyh Fıradin ağamız da yine onu da rahmetle anayım yine. O da bana bayağı bir destek oldu. Dernek yönetimi de bana destek oldu. Biz çağırdı Salih Usta'yı. Hiç unutmuyorum tabii ki. Ömrümde unutmam. Allah bir kere de bize artık cami yapma nasip eder mi acaba? Onu da hep düşünüyorum. Anlaşmamızı oturduk. E, dernek yönetimi, cami alimi, camiden birkaç arkadaş, e, cemaatimizin aksakal önde gelenler o gün şartlarda biz camiye başlayacağız dedik. İnşaata başlayacağız dedik. Çünkü e, kaldıkça sıkıntı oluyor. Gerçekten de e, bizi zor günler bekliyor düşüncesindeydim.
Çağırdı Salih Usta'dan. Kendim kefil oldum tabii ki. Cemaat adına. Dedim ben de paran kalmaz. Biz e, her ay senin düzenli ödemeni yapacağız. Düzenli şekilde ödemeni yapmam, yapmasam ben bir türlü senin paranı vereceğim. Ama sen de bizim camimizi güzel yapacaksın. Hiçbir şeyden kaçınmayacaksın dedim. İşte başladık Allah'a çok şükür. İşte toparladık, işte yürüyoruz. Cemaat müthiş destek oluyor. Değerli iş adamların, tüm yardım edenlere Allah razı olsun. Müthiş bir destek var yani. Şöyle e, farklı bir şey yani. İnsana farklı bir aşk peşinde. Destek on numara. İşte biz bu arada çalışıyoruz. Ben tabii işi gücü bırakmışım. Allah yine ailemden, Şalbey Can abimden, kardeşlerimden razı olsun. Şalbey Can abim altıma arabayı vermiş. E, işe gitmiyorum. Sabah kalkıp camiye gidiyorum. Dernek yönetiminde artık kim müsait olsa onunla beraber koşturuyoruz. Yani üç dört kişi olarak. Ee, devam ediyoruz tabii ki heyecanlı bir şekilde. İşte kabasını bitirdik Allah'a çok şükür. Bir yıl sürdü. Yani mucize bir şey oldu. Kabayı bitirdik. Ee, devam ediyoruz. Biraz tabii sıkıntıya da düşüyoruz. Çünkü çok müthiş para harcaması oluyor. Ee, yeni dernek seçimine kadar toparladık. Yeni seçim döneminde ben cemaatime bir öneride bulundum. Ee, bunu da hep dernek başkanlarına tavsiye ediyorum. Ben kendi ekibimden çalışmak istiyorum dedim. Yani ben bu işi yapacağımsa benim anlaşaca, anlaşabileceğim insanlar artı e, kafa yapımız da birbirine uyması lazım yani. Çünkü sonuçta e, Beytül Mal'dır yani. Bunu e, ekstradan harcadığın zaman vebalı var. E, yanlış harcadığın zaman vebal ödemen lazım. Beytülmal'a da hassasiyetim çok yüksekti. Aldığım insanın gerçekten yönetiminde bize uyum sağlaması lazım. Ve kesinlikle kabul etmedim. Kendi yönetim olacak, kendi seçtiğim insanlardan bu yola yürüyeceğim. Bunu başardım gerçekten. Ve bunu başarırken de tabii ki zorluk çektik yani. Zorlukla başardık yani. Bu süreçte Allah'a hamdolsun yeni yönetim, yeni bir aşk, yeni bir sevda devam ettik. İşte e, şu anda başkan yardımcım, e, çok sevdiğim kadim dostum e, Şükrü Dede'yi başkan yardımına, yardımcısı olarak talep ettim. Ve e, kadim dostum, gerçekten de değerli bir dostum.
O Fethullah Askeroğulları'nı hemen e, aldım yanıma. O da iyi bir dostumuz. Genç, dinamik. E, Kamil Toğmuş olarak e, onu da aldık, e, muhasebenin başına verdik. E, Cemalettin Çeçe kardeşim, o da bizim büyüğümüz. O da maşallah e, sosyal medya olarak işte caminin kamera mamara işlerine müthiş ilgileniyor. Allah razı olsun. İşte Kerem abi var. O e, farklı alanda bize destek oluyor. Erkan Önoğlu var. O daha genç yaşta aldık. Bir tane genç kardeşimizi yanımıza aldık. Ki o da hem gençlerden diyaloğu iyi kursun hem de e, işlerimizi daha e, sabit, güzel bir şekilde yönetmeye devam ettik ve çok başarılı olduk. Çünkü ekip işi gerçekten de e, farklı bir işti yani. İşte kafamız sarıyor. Ayda bir kere düzenli toplantımız var. WhatsApp grubumuz var. Kim ne iş yapsa hemen gruba yazar. Camimizde süreçte anlatacağım tabii işte camimizde neler yaptığımızı. Camimizin e, tabii ki bu süreçten sonra da diğer yönetimler de var. Onlara da hepsine teşekkür ederim. Son e, son iki Şükrü abiden zaten e, son hemen hemen dört yıldır beraberiz.
Evet.
Beraber görev yaptık. Diğer arkadaşlar sonradan katıldı. O bir arkadaşlar da saygısı olmasın. Ondan da hepsi emeği çok camimize. Son yönetimi bahsediyorum. İşte iki bin on bir yılın altıncı ayında e, gelen sürecimizi iki bin yirmi birin altıncı ayına kadar on yılı tamamlıyoruz.
Maşallah başkanım.
Bu süreçte camimizin e, tabi açılışını yaptık. İşte ince işine gireyim isterseniz, müsaade ederseniz. İnce, işte ince işi çok sıkıntılı cami işleri, ince iş. Özellikle e, nakkaşı, çinisi, üstün alamyonu, e, mihrabı, minberi, bu işleri yapmak yani e, genç bir arkadaşınız e, heyecan dolu ama e, Allah'a kurban olun. Allah hep yolumuzu açtı. Daha güzel mesele. Tüm camileri gezdim bu arada İstanbul'da. Her camide bir zevk, bir aşk aldım ben. Yani e, ekip arkadaşımı da alardım. Giderdik. İstanbul'da hangi bir cami var? Onun içini girip gezerdik. İşte bakardık mozaik olarak ne yapalım.
Görselliğe bir farklılık yaratalım.
Evet tabii bunu özellikle farklı yaratalım. Halısını tut. Yani cami işi e, sadece caminin içinden olan şey değil.
Evet.
Caminin içinde gerçekten de özel, özen göstereceğin havzesinden tut, çok güzel şeyler var. Ya bu da bana nasip oldu. Bu bir aşk yani. Bu bir sevdadır yani.
Evet.
Bu sevda aşk için biz başarılı olduk. Bitirdik işte camimizin açılışını yaptık. Ee, o süreçten sonra cami bitti.
Evet.
Her şeyini dört dörtlük yaptıktan sonra e, sıra neye geldi bu dönem? Sıra geldi camimizin alt tabakalarını ne yapmamıza.
Ben camimizde kalabalık bir cemaat olduğumuz için cenazelerde çok sıkıntı çekiyorduk. Ee, bulunduğumuz alan almıyordu. Alan dar, cemaat kalabalık. Bu süreçte ben camimizin alt katını e, hayret salonu olarak düşündüm. Güzel bir proje çizdik. Kıymetli yönetim kurulumuzdan beraber. E, tabii buna karşı gelen arkadaşlarımız da oldu. İşte ya ne gereği var bu hal yeri işgal ediyorsunuz veya o konuda ben kesinlikle bu toplumun ihtiyacı nedirse onu yapmam lazım. Hem Allah rızası için hem de toplumun ihtiyacını karşılamamız lazım. Bu süreçte e, camimizin alt katında şu anda e, en azı bin beş yüz kişinin bir anda oturup yemek yiyeceği veya işte hayır işte hayır iş, e, cenazesi cenaze sürecinde başarılı bir şekilde orada ağırlayıp insanları mağdur etmeden yolcu edebiliyoruz.
Evet.
Hayret salonu bittikten sonra e, o, oturdu o sistemimiz. Eksiğimiz neydi? Dershane yapmamız lazım. Camiye hem e, Kur'an kursu olarak hem de normal şartlarda işte gençlerimizin eğitim alması için camimizin üst kısmında e, onu da müthiş bir proje çizerek en azı altmış yetmiş kişinin bir anda güzel ders göreceği bir dershane yaptım. Dernek yönetimimizden beraber e, dershanemizi, masasını, sandalyesini, her sistemini kurduk. Her sistemimiz dört dörtlük oldu. E, ondan sonra e, yeni lokalimizi yeniledik komple. İşte caminin e, lavabo kısımlarında çok sıkıntılar vardı. E, yıllarca toplumumuzdan dışarıdan gelen misafirlerimiz hep rahatsız olurlardı. Onu da yaptık. Ona da bir çeşit yani projeli aynı şekilde projeli yaptık yani. Çok güzel. E, morg açısından e, morgumuzu dört dörtlük yaptık. Yani e, özel dolap aldık. İnsanların cenazesini getirip güvenle bırakacağı veya bir haftada kalsa soğutma sistemi e, camimizin morguna bıraktık. Bazen işte acil cenazelere gelir. Biz açıyoruz işte orada bir gün iki gün kalıyor, sonra köye giden cenazeler oluyor. Onlara da hep beraber cami yönetimi derneğimiz olarak e, güzel bir şekilde karşılıyoruz. Camimizin bahçesini, e, her şey dört dörtlük. Şu anda e, Zeynebi Kübra Camisi, Camisi'ne gittiğiniz zaman Hiçbir eksiğimiz yok.
Maşallah.
Evet, hiçbir eksiğimiz olmamaktan da bizim için onur vericidir. Tabii ki dernek yönetimi çalışması lazım.
Evet.
Yani şimdi bazı yönetimler e, duyuyoruz, bazı e, camilerde e, bir de genç nesile yani. Ben bunu her zaman söylüyorum. E, ben mesela şimdi kırk altı yaşındayım. E, artık bırakayım diyorum. Gençler gelsin bu işi yapsın diyoruz yani.
Evet.
Çünkü genç insanlar her zaman üretiyorlar, başarılı oluyorlar. Biz de destek olalım diyorum. Tabii bunda da cemaatimizin bir kısmı kesinlikle başkanım devam et diyorlar.
Evet.
Şu anda biz seni seviyoruz, senden çok memnunuz. Ee, biz de sürece daha var. İşte ona göre bir değerlendirme yapacağız. Ee, yönetim kurulu üyelerimizden beraber, e, artı yönetimimizden beraber toplanacağız. Onun için bir karar vereceğiz. İnşallah o da hayırlı bir karar vereceğiz.
Hakkınızda hayırlısı neyse olsun.
Evet, evet, evet.
Sevgili Serhat T V izleyicilerimiz, dünya genelinde ve de ülkemizde de Covid on dokuz belası maalesef Başkanımız Sayın Erol Aydeniz'i de buldu. Ben öncelikle geçmiş olsun. on günlük karantina süreciniz bitti ve ayağınızın tozuyla da Kıyas Çimen'le Serhat-a Bakış programına davet ettim.
Sağ olsun.
Davetime de icap etmeyip bizi kırmadığınız için hem Serhat T V ailesine hem kendi şahsım adıma çok çok teşekkür ediyorum Sayın Başkanım.
Şimdi Allah razı olsun.
Çok büyük geçmiş olsun. Allah tüm hastalarımıza da şifa versin.
Kıymetli e, Kıyas Çimen kardeşim, normal bizim programımız geçen haftaydı.
Evet.
Geçen cumartesiydi. Ama tabii ki biz öyle bir rahatsız olunca öncelikle bu Covid belasını tüm İslam aleminden, tüm dünyadan, özellikle ülkemizden bir an önce gitmesini Allah'tan niyaz ederiz. Gerçekten de sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Ee, bu konuda devletimiz de gerçekten bütün çalışma yapıyor. Özellikle Cumhurbaşkanımıza buradan teşekkür ediyorum. Gerçekten Sağlık Bakanımız gerçekten de e, ben e, ona aşık oldum yani. Bir insan bu kadar azimle çalışamaz yani. Müthiş bir çalışma. Dünya o kadar sıkıntı çekerken bizler e, aşı mesela. Ben gittim e, maşallah her şey dört dörtlük. Aşımızı oluyoruz. E, ben aşı olmadım, yanlış anlaşılmasın.
Evet.
E, testimi yaptım ama aşı olanlara bakıyorum. Mesela geldiler, büyüklerimizin aşısı yapılıyor. E, artı testler bedava. E, e, insanlardan ilgilenme. Tabii ki sıkıntı var yani, sıkıntı yok değil. Dünya genelinde bir sıkıntı var. Bu konuda da inşallah bir an önce bu bela ülkemizden, güzel ülkemizden, bu e, aşı olduğumuz ülkemizden inşallah bir an önce gider, biz de huzura kavuşuruz, huzurlu, mutlu oluruz.
İnşallah.
O, bu vesileyle de tüm hastalarımıza acil şifa diliyorum. Yani dünya neresinde olursa olsun, insan farklı bir şeydir.
Yani e, her insan evladını sever yani.
Evet.
Bu Müslüman olsa da, farklı bir dinden olsa da, farklı bir insan olsa da annesini babasını sever. Her insan çocuğunu sever. Bu vesileyle bu dünyadan defolup gitsin. Gitsin, insanı huzur bulsun. İnşallah bizim de gibi mümin, Müslüman insanların duasıyla bir an önce ülkemizden, dünyadan defolup gider. Biz de huzura kavuşuruz. Benim sağlık sıhhatim de çok iyiydi. Allah'ıma hamdolsun. Ee, buradan da eşime teşekkür ediyorum. Benim özel doktorum gibi bana bakıyor. Allah razı olsun. Gerçekten de saygı.